He? Gel.
Bu devirde diyor ki
Gel. Gel. Bak. De, dedik ki biraz önce senin pantolonunda yama yok dedik. Bak çocukcağız gördün mü?
görüyorsun abi.
Yırtık pantolon giyiyor, görüyor musun?
Bak görüyorsun, fakirlik budur abi.
Bak. Ya bak yırtık.
Fakirlik budur.
Fakirlikle hiçbir alakası yok.
Yır.
Bu modadır.
Yır. He?
Ne modası abicim ya?
Bak bu modadır. Sizin gençler bak benim yaşım kırk sekiz. Hemşerim bunu bile bile giyiyorsunuz.
Hı.
Bunu bile bile giyiyorsunuz.
Fakir gözükmek için mi?
Vallahi
Fakir değil abi, bu modadır.
Yok yok, fakir gözükmek için mi giyiyor bunu?
Hayır, hayır.
alakası yok abi.
Moda olduğu için mi?
Ya ne modası abicim, böyle moda mı olur ya?
Moda abicim.
Yırtılmış çocuğun pantolonu.
Yırtılmış abi.
Abicim pantolonu yoksa gelsin ben ona şimdi bir pantolon alayım.
Abi moda diyor, gözünü seveyim.
Bu moda değil.
Moda olur mu bu?
Hmm.
Bak şahitsiniz gençler.
Bu moda değil.
Ya ironi yapıyor çocuk. İroni yapıyor çocuk. Yani tabii ki de moda, tabii moda olduğu için giyiyor.
Hayır bu bak. Şimdi adam bile bile gidip bir yerde pantolon giyer.
Mo, moda için giyiyor abi, moda olduğu için giyiyor.
Heh.
Eyvallah. Sen ekonomiyi nasıl görüyorsun abi?
Şimdi abi ekonomi güzel yani o.
Güzel mi abi?
Benim için güzel yani o.
Sen e, ne iş yapıyorsun abi?
Ben motor tamircisiyim.
Motor tamircisisin, ustasın yani.
He. He ustayız abi.
Abi bırakacaksın bu işleri.
Kendi işin mi?
Yok ben iş
Moda
Çalışıyor musun?
çalışıyorum abi.
He?
benim param varsa giyerim ben abi.
Çalışıyorum abi.
Sinyale mi çıkmış adam baksana, adam moda takılıyor Allah Allah.
Modadır abi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Heh.
Ee, ke, abi, abi, amcam, bak gel konuş dedim, konuşmadın. Şimdi orayla konuşuyorsun ama programı bozuyorsun amca. Lütfen rica ediyorum. Gel, varsa derdin gel anlat buraya. Bütün dünya alem dinlesin seni yani. Abi kendi işin mi?
Yok ben çalışıyorum abicim.
Ne, ne ücret alıyorsun abi?
Ben asgari ücreti alıyorum normal, benim maaş yirmi beşi buluyor abicim.
Birader ama olmuyor ya. Bak sen biliyorsun bu işi, bilen bir adamsın. Yapma gözünü seveyim. Konuşacağın varsa gel buraya. Tamam. Ee,
Ben normal asgari ücreti alıyorum normal, benim maaşım yirmi beşi buluyor, otuzu buluyor.
yani e, usta olduğun için.
Tabii otuzu buluyor. He.
Ha, normalde asgari ücretten şey yapıyorsun ama e, oradaki ekstralarınla yirmi beşi bulduruyorsun.
İş. Tabii otuzu bu. otuzu buluyor mesela ben.
Evin kira mı abi?
Yok abi ev benimdir abi.
Ev senin, sen bir geçim sıkıntısı yaşamazsın.
Yaşamam abi, niye yaşayayım abi?
Peki ülkenin, senin şimdi sıkıntın yok.
Heh.
Ülkenin geneline baktığımız zaman nasıl görüyorsun?
Sıkıntı çok abi.
Sıkıntı çok.
Çok.
Sıkıntı yok. Sıkıntı olduğunu söylüyorsun.
Ama söylüyorum ama adam iş olduğu yerde çalışmıyor.
Evet. Hı.
Adam akşama kadar kahvede oyun oynuyor ki değil.
Şimdi bak, bizim problemimiz, bizim burada konuştuğumuz kesim gelir düzeyi yüksek olanları konuşmuyoruz. Bir de tembel, kahvede oturup çalışmayan işsizleri de konuşmuyoruz. Biz çalışan insanları konuşuyoruz.
Şimdi bu gelen kardeşim diyor ki bak burada yüzümdedir.
Hı. Hı.
Bak ben benim yaşım kırk sekiz.
Hı.
Hemşerim yemin et ki diye ben bile bile bu pantolonu giymiyorum.
Sana
Ya İran'ı yaptı çocuk ya.
Yok hayır.
dinlesin mi abi?
He.
Bile bile giyiyorum. Param var giyerim abi.
Senin pantolon benimkinden pahalıdır.
Pahalıdır abi. Bunun fiyatı şu an dört bin lira. Ben giyerim abi.
Ha, o zaman deme yırtık pantolon. Bak ben giydiğim pantolon beş lira.
Ya espri yaptık orada ya.
He.
Espri ya.
Yok abi, o işin esprisi de değil.
Espri, espri.
Hayır, e, hayır. Diyorsa ki yırtık pantolon milleti rencide etmenin bir anlamı
Hayır hayır. Yok yok.
Ben kimsenin etmiyorum abi.
Yok. Öyle bir şey yok.
rencidedir.
Bizim
Öyle bir şey yok.
Bak rencide.
paramız olmadığı günler de oldu abi.
Öyle bir şey yok. Yani bazı amcalar, birader, kardeşim, bazı amcalar diyor ki bizim çocukluğumuz Ee, sen söyle daha kötüydü diyor.
Tamam hepimiz görmüyoruz. Hepimiz bak para görmüyoruz. He, he.
O zaman diyor biz diyor lastik ayakkabı giyerdik diyor.
Tamam.
Yamalı pantolon giyerdik.
Tabii giyerdik, o ayrı mesele.
Şimdi diyor bak diyor yamalı pantolon giyen var mı? Yok. O zaman şu an daha iyiyiz diyor.
Yok, o köydekiydi. O zaman senin dönem dönem doksan dokuz iki bindeydi.
Hı.
yetmiş yedi yetmiş sekizden bizim dedelerinde köydeyken biz lastik ayakkabılar giydik, hayvanların önüne gidiyorduk, yırtık pantolon giydik.
Hı.
Pinelerdiler, o ayrı mesele.
Hı.
Ama bu şu an Türkiye'de, İstanbul'da iki bin birden beri İstanbul bozuldu kardeşim.
Hı. Nasıl bozuldu?
Her türlü bozuldu abi. Eski İstanbul değil ki.
Mesela. Ne, nesi bozuldu işte?
Abi her yerde İstanbul'da saygı sevgi vardı, oturma vardı.
Hı.
Şimdi ne o kaldı, ne saygı sevgi kaldı. Her çeşit çeşit insanlar girdi buraya.
Neden oldu? Neden bu saygısızlaştık biz yani? Neden?
Ya her çeşit insan girdi abi. Şimdi kim ki?
Her şey...
Her çeşit insanlar girdi abi.
He? He? E biraz da eğitimle alakalı değil mi bu yani? He?
Abi şimdi binden biri bak buraya hep yabancı.
Abi eğitim nerede başlar abi?
Heh. Bizim kim yaptı?
Ailede başlar değil mi abi?
Doğrudur abi.
Ailede başlar. Okulda devam eder.
Tabii abi.
He?
Doğrudur abicim. Ama yok, kalma.
Niye işte böyle bu toplum bu hale geldi abi yani?
Topla, tabii.
Sebebi, sen neye bağlıyorsun sebebini?
Sebebi ben yabancı çok gördüğüm için abi.
Yabancı çok gördüğün için.
Eh. Bana buraya bir bak abicim. Yüzde doksan beş hep yabancı abicim.
Hı.
Baba kendim Diyarbakırlıyım. Bak abicim burada doksan beşi hep yabancı. Önce biz burada.
Abi gel böyle konuş gel.
Heh. Bak biz önce burada ser, biz burada seyyar sattığımız dönem üç beş tane esnafımız vardı.
Gel böyle konuş abi.
Burada seyyar yaptığımız zaman. Şu an bırakmayız zapta. Niye? Kaldırdılar seyyarları. E ben seyyar yaptığım zaman dönem burada ben para kazanıyordum. Ama şu an para kazanamıyorum ki.
Evet.
Şu an para kazanamıyorum abicim.
Eyvallah.
Ha.
Peki. Tamam.
Bak evim kira değil, bir şey değil çok şükür.
Tamam.
Ha mani durumum da sıkıntım yok. Çok şükür Allah'ımıza şükürler olsun.
Eyvallah.
Ama gel gelin bazı insanların durumları çok farklı.
Sıkıntılı.
Sıkıntılı abi. Mala yardımcıları olsun.
Peki teşekkür ediyorum.
Biz ben de teşekkür ederim abicim.
Teşekkür ederim. Gel abi. Gel o demir paraları gösteriyordun orada. Gel bakayım sen. Gel. Abi biraz önce abimiz dedi ki fakir yok dedi abi.
He. Nasıl fakir yok abi ya?
He? Sen, sen fakir değil misin abi?
Öyle bir şey mi olur ya? Fakirim abi ben ya.
Adidas abi üstündeki mont.
Abi şeyde küçük pazarcıkta aldım abi ya. Hepsi ikinci el.
Abi şu kılığa kıyafete maşallah pantolonunda bir tane yama yok senin ya.
Bu da bu da. Abi şu pazarcık var ya, oradan aldım abi ya.
He? He?
Küçük pazarcık var ya.
Pantolonda bir tane yama yok abi senin.
Tamam da abi ama hepsi eskici.
Eskiden çocukluğumuzda biz pa- yamalı pantolon giyerdik.
Biliyorum abi, hatırlıyorum, ben de hatırlıyorum.
He? Zeytini iki üç ısırıkta yerdik biz çocukluğumuzda.
Biliyorum biliyorum, biz o günler yaşadık abi.
He? He?
Ama şimdi bunu bunu ikinci elden aldım abi. Yemin ediyorum sana.
İki, ikinci elden aldın.
Vallahi billahi. Yemin ediyorum üzerimdeki mont iki yüz lira. Vallahi yemin ediyorum.
iki yüz lira. Hı.
Pantolon da pantolon da şey, eskiciler pazarı var ya.
Ne iş yapıyorsun?
İnşaatta çalışıyorum abi.
İnşaatta çalışıyorsun. Ne ücret alıyorsun? Ye, yevmiye mi alıyorsun?
İnşaatta mı abi? yirmi alıyorum abi ben.
Ne veriyorlar?
sekiz yüz lira alıyorum ben abi.
sekiz yüz lira alıyorsun.
Evet.
Haftada altı gün çalışsan dört sekiz yüz mü yapar?
Evet abi.
He?
Ya çok az bugünün şartlarda çok az. Her şey pahalı. Hiçbir şey alınmıyor ki abi. Ya yaşamıyoruz biz ya.
Evli misin?
Evliyim abi.
Çoluk çocuk?
Var çoluk çocuk abi.
Kaç tane?
İki tane ellerinde öper.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun abi.
Ee, ev kira mı?
Yok ev kendim abi.
Ev kendinin. Ee, peki O sekiz yüz lira alıyorsun ya.
Evet abi.
Ayın kaç günü gidebiliyorsun işe? Sürekli iş var mı?
Ha şimdi <clears throat> şöyle ben gurbetçiyim abi.
Gurbetçisin.
Evet gurbetçi.
Çocuklar burada değil o zaman.
Yok yok çocuklar burada değil abi.
Burada olsa geçinebilir misin?
Yok hayata geçinemem abi.
Anne babanın yanındalar mı?
Anne, köydeler abi.
Köydeler mi? Köydeler.
Evet evet.
Anca öyle mi geçinebiliyoruz diyor.
Tabii şöyle bir şey anne babanın yanına bırakıyorum abi. Burada mesela atıyorum mesela maksimum aylık kazancımı onlara gönderebiliyorum.
Anladım. Senin gibi çok insan var İstanbul'da, ben biliyorum.
Tabii tabii.
Evet.
İstanbul gurbetçi dolu zaten abi.
Gurbetçi dolu, evet.
Evet evet zaten ben kendim Vanlıyım abi.
Vanlısın.
Evet evet. Van'dan buraya her sene iş dolayısıyla buraya geliyoruz. İnşaatta da çalışıyoruz. Maksimum bütün kazancımın yarısını eve gönderiyoruz.
Evet. Öbürü de senin masraflarına gider zaten.
Ha şimdi mesela sigara, tabii tabii benim aslında sigara masrafı şudur budur. Yani yetmiyor.
Yeme, içme, yatma, barınma.
Tabii tabii. Ha şimdi bu zamanda sekiz yüz lira hiçbir şey abi bence.
Yani tabii ki.
Yani geçinemiyoruz ya daha doğrusu.
Eyvallah.
Evet işte böyle abi. Yani mesela
Peki bu amcalar niye bu kadar memnunlar yani bu hallere yani?
ha şimdi bunlar bunlar ha şimdi şimdi şöyle bir şey.
Niye böyle memnun gözüküyorlar yani?
Bunlar iktidarda memnundur abi.
Hı?
İktidarda memnun oldukları için böyle.
Ben diyor mesela sekiz bin beş yüz lira alıyorum. Evi kira değil, eyvallah.
Evet.
Her istediğimi de alabiliyorum diyor. Alabilir mi? Her istediğini.
Her şeyi alamıyor. Başka bir ek geliri vardı bunun mutlaka.
He? Yok dedi.
Var o öyle söylüyor ama. Ben şimdi mis gibi tamam şükrediyor ama ben başka yerde de geliyorum.
Ben dedi mis gibi şükrediyorum dedi.
Abi sekiz bin beş yüz'e kim geçinebiliyor ya? Geçinemez bence.
Ama abi razıysa bir söyleyecek bir şey var mı yani?
Yok, yok tabii onun düşüncesi, onun düşüncesine saygı duyuyorum ben abi.
Razıysa abi ya o yaşantıya razıysa bir şey söylemeye gerek yok yani.
Yok tabii tabii onun geçinebiliyorsa onun düşüncesine saygı duyuyorum. Bir şekilde geçiniyordur abi. Ama ben ben düşüncemin sonu şu.
Şimdi siz devlette şu anda asgari ücret komisyonu, işte emekli maaşları komisyonları toplanıyor ya şu anda.
Evet evet.
Şu anda vatandaşın bu konuşmalarını duysa yani zam yapar mı abi?
Zam yapmaz bence. Şimdi vatandaş rahattır, rahattır.
Niye yapsın? Yani diyor ki yetiyor bize diyor.
Rahat olduğu için şimdi
Bunun siyasetten bir alakası yok ki yani. Sen yetiyor dersen senin yöneticin sana niye zam yapsın abi?
şey, tabii doğru söylüyorsun abi, çok haklısın. E, kendi kendine şey yapıyorlar, işe ediyorlar abi. Kendi kendime diyor ben bu kadar para bana geçiniyor. O zaman baştakiler diyecek ki benim hakkım geçiniyor, ben bunların için zam yapayım.
Bana anlamsız geliyor, bilmiyorum.
Ya bence de bana anlamsız geliyor abi. Şimdi nasıl geçinebiliyor? Bunlar geçiniyor, biz buna zam yapmayalım.
Bunun siyasetle bir alakası yok ya.
Bence siyasette bir alakası yok abi.
O partiymiş, bu partiymiş, şu iktidarmış, bu iktidarmış fark etmez ki abi.
Abi şimdi bunlar bence fark etmiyor abi. Bence fark...
Halk hakkını alabiliyor mu? Emeğinin karşılığını alıyor mu, almıyor mu? Ona bakmak lazım abi.
Tabii tabii ona bakmak lazım abi.
İktidarda kim olursa olsun bize ne yani.
Yok abi, abi şimdi şöyle diyor. Mesela şimdi asgari ücret zamlansa ne olur, zamlanmasa ne olur? E şimdi sen sekiz yüz lira çalışıyorsun, bin lira olacak. E sen asgari...
Şimdi sen asgari ücret yılbaşında artacak.
Evet abi.
Emekli maaşı artacak. Ondan sonra alım gücün yükselir mi, a, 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 azalır mı?
Evet. Azalır abim.
Yani zam gelince alım gücünün artması gerekiyor aslında.
E ama ama fiyatlar pahalanıyor abi. Asgari ücret yükseldiği zaman bizden önce yükseliyor, bizden önce yükseliyor abi.
O zaman maaş, o zaman maaşlara zam gel.
Ete, ete zam geliyor, meyve zam geliyor, una zam geliyor, şeker zam geliyor, yağ zam geliyor.
Sen bu devirde et, meyve yemeyi
Hiç, hiç meyve bile yemiyoruz ama ya.
O zaman o zaman o zaman maaşların zamlanması çözüm değil.
Çözüm değil bence.
Hmm.
Bence çözüm değil.
Enflasyonun durdurulması önemli olan.
Çünkü bunlar her şeyi alıyor, bunlar asgari ücretten önce zam yapıyorlar abi her şeye.
Anladım.
Ondan dolayı.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben, ben teşekkür ederim, çok sağ ol abim.
Dikkat et, poşet gitmesin.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol abi.
Eyvallah.